Geçen derste geç geldin. Şimdi ne yapacağız?
Yani bir sahnede e, utanacak bir hareket yapsın. Oraya.
Ne yapılacak? Ne yapılacak?
Kendisinin utanacağı bir hareket yapsın.
Kendisi. Oğlum yapma lan, rencide etmeyelim çocuğu.
Hocam izlenme artar.
İzle. <laughs> Ne güldün sen? <laughs> Sen neye güldün?
Yok hocam bir şey gülmedim ben.
He? Sen neye güldün?
Bir şey.
Bir şey gülmedin oğlum, gördüm ya, güldün işte. Öylesine. Evet. Devam edelim o zaman. Var mı anlatacağınız bir şey? Hı? Yok. Tamam, devam edelim. Madem öyle. Şimdi e, buraya kadarki olayı gördünüz. Buraya kadar biraz teorik ve tanımlama üzerinden gittik. E, şimdi şöyle bir olay olduğunu fark ettik ama. Bahsettiğimiz şeyleri düşünürken e, genel durumlardan bahsediyoruz. Genel aralıklardan bahsediyoruz. Anlık değerlerden bahsediyoruz. Mesela genel aralıktan bahsettiğimde sözel olarak arada olan olayları kaçırıyorum. Anlık durumdan bahsettiğimde sadece o an için gerekli bilgiyi elde ediyorum. Ama geri kalanında nasıl olduğunu bilmek için her an bunu yapmam lazım. Görebiliyor musunuz? Orada bir şey var, zorluk var. Bu zorluğu nasıl aşıyoruz? Ha? Biliyor musunuz? Bu zorluğu grafik çizerek aşıyoruz.
Hocam hani az önce ondan başlayalım.
Evet. Yavaşlayan grafik değil, yavaşlayan cismin konum zaman grafiği. Ben böyle şeylere takılıyorum biliyor musun? Niye takılıyorum? Çünkü hani her gün her gün bir sürü bir sürü soru çözüyoruz ya. Ya kitabın birinde öyle bir cümle geliyor ki arkadaş ben anlayamıyorum. Ne demek istediğini anlayamıyorum. Dolayısıyla sıkıntı çıkıyor. Benim net olarak anlamam lazım bahsedilen şeyi ki cevap verebileyim. İşte fiziğin de böyle bir şeyi var. Sıkıntı çıkıyor. Şimdi grafikler konusunda konuşacağız. Sevgili arkadaşlar, grafiği niye çizeriz biz? Herhangi bir olay için grafik çizmemizin üç tane temel sebebi var. Üç tane ana sebep. Nedir? Bir, biraz önce bahsettiğim gibi olayın tamamını aynı anda görebileceğim, onu, olayın tamamıyla ilgili bilgiyi aynı anda karşılaştırabileceğim bir model oluşturmaya çalışıyorum. Bu model bana başlangıçtan bitişe kadar olayla ilgili bilgileri, ara bilgileri ve tüm bilgiyi oluşturabilsin diye, e, o değer karşılaştırmalarını düzgün yapabileyim diye bir e, model ortaya koyuyor. Onun için grafik çiziyorum.
İkinci bir sebep var grafik çizmenin. Nedir? Çizdiğiniz grafikte sevgili arkadaşlar, bilimsel olarak o grafiğin eğimi anlamlı bir niceliğe denk geliyordur. Dolayısıyla grafik çizersiniz. Mesela bir bakteri popülasyonundaki ne bileyim bakteri sayısının zamana göre grafiğini çizdiniz. Bu grafiğin belirli bir andaki eğimine bakarsanız o anda popülasyonun artış, birey sayısındaki artış hızını hesaplamış olursunuz. Bunun için grafik çizersiniz. Tamam mı? Anlaştık mı? İkinci sebep de bu. Yani bahsedilen grafiğin eğimi senin için anlamlı bir nicelik taşıyordur. Bunu çalışmak için grafik çizersiniz. Ve biraz önce de konuştuğumuz üzere eğim dediğim şey aslında matematiksel olarak türev anlamına geliyor. Yani grafiğin o noktada türevine bakmak için de grafik, şey eğimine bakmak için de grafik çiziyorum. Türevini incelemek için grafik çiziyorum da diyebilirsiniz. Üçüncü bir olay, o da nedir? Grafiğin, çizdiğiniz grafiğin alanı sizin için anlamlı bir niceliğe denk geliyordur. Dolayısıyla bu grafiğin alanını hesaplamak için grafik çizersiniz. Tamam mı? Mesela bir e, cisme uygulanan kuvvetin e, konuma bağlı grafiğini çiziyorsunuz ki bu grafiğin alanı cismin enerjisindeki değişikliği anlatacak sana. O alanı hesaplamak için grafik çiziyorsun. Mesela bir cismin hızının zamana bağlı grafiğini çiziyorsun ki bu grafiğin alanı sana yer değiştirme ile ilgili bilgi versin diye o grafiği çiziyorsun. Bir cismin ivmesinin zamana bağlı grafiğini çiziyorsun ki bu grafiğin alanı sana neyi versin? Hızdaki değişimi versin diye grafik çiziyorsun. Tamam. Üç tane temel sebep. Bir, değerlerin hepsini göreyim ve düzgün değer karşılaştırması yapayım. Olayın hepsiyle ilgili bilgi sahibi olayım. İki, grafiğin eğimi anlamlı bir ifadedir. Bu eğimi incelemek istiyorum. Bunun için grafik çizerim. Üç, grafiğin alanı anlamlı bir şeydir. Anlamlı bir bilimsel terime denk geliyordur. Alanı hesaplamak için grafik çizerim. Tamam. Güzel. Peki grafikleri çizerken neye dikkat ederiz? Nelere dikkat ederiz? Kısaca bunlardan da bahsedeyim. Genel olarak, bak genel diyorum, bunun dışına çıktığı durumlarda tabii ki olacaktır. Grafiklerde genel olarak e, yatay eksen bağımsız değişkeni anlatır bize. Yani bizim e, olay sırasında dışarıdan etkilediğimiz ya da kendiliğinden var olan şey neyse onu gösterir yatay eksen genel olarak. Düşey eksen bu değişkene bağlı olarak değeri değişen fonksiyon neyse onu anlatır.
Düşey eksen bağımlıyı, yatay eksen bağımsızı anlatır bize. O zaman biz e, hareket konusunu konuşacağımıza göre grafiklerimizde konum zaman, hız zaman, ivme zaman olacak. Dolayısıyla yatay ekseni genel olarak zaman ekseni olarak seçerim. O bağımsız olarak kendi başına tek düze akan bir niceliktir diye konuşurum. Ondan sonra onun değerindeki değişime göre bahsettiğim grafik kime aitse o nicelik nasıl değişiyor ona bakarım. Tamam. Anlaştık mı? Var mı burada itiraz? Yok. İkinci bir bilgi. Biz grafiği değerlendirirken şöyle ifade ederiz. Grafik yataydaki eksen var ya, o yataydaki eksen düşeydeki eksenin sıfır noktasında keser onu. Yani fonksiyonun değeri yatay eksenle kesiştiği yerde sıfırdır. Bunun aşağısında negatif değerli, yukarısında pozitif değerlidir diye düşünürüz. Tamam. E, bu anlamda düşündüğümüzde grafiğin yatay ekseninin üstünde kalan nicelikler pozitif nicelikler, altında kalan nicelikler negatif nicelikler olur. O zaman grafiğin zaman ekseninin, biz zaman e, ekseni olarak çizeceğimiz için yatay ekseni, zaman ekseninin üstünde kalan grafiklerin alanı pozitif alan, altında kalan alan negatif alan ifadesi oluşturacak. Biz vektörlerden bahsettiğimize göre alan hesabını yaptığımızda vektör elde ediyoruz. O zaman grafik zaman ekseninin üstünde bir alana sahipse o alanın işaret ettiği nicelik pozitif değişim göstermiş anlamına gelir. Zaman ekseninin altında bir alana sahipse o zaman bahsedilen nicelik negatif bir değişim göstermiş anlamına gelir. Tamam. Bir dördüncü bilgi, o da şu, grafiğin eğimi. Eğimiyle de ilgileneceğiz ya. Trigonometriyi yavaş yavaş işlediniz işte. Birim çember gördünüz, şu oldu, bu oldu. Eğer bir grafiğin eğimi birinci bölgedeki bir açının tanjantına denk geliyorsa bu grafiğin eğimine pozitif eğim deriz biz. Değil mi? Birinci bölge neresi? Birim çemberi çizdiğinde dörde ayırdığında bu taraf. Değil mi? Ona pozitif eğim diyoruz. Eğer ikinci bölgedeki bir şeye denk gelirse ona da negatif eğim diyoruz. Bunu da biliniz. Tamam. Anlaştık mı? Var mı itiraz burada? Güzel. Şimdi defterinize şöyle bir şey çizeceğim. Ona göre ayar yapın. Bir cismin konum zaman grafiği, X T grafiği, hız zaman grafiği aynı cisim için ve ivme zaman grafiği aynı cisim için çizeceğim.
Sonra başka bir hareketli için X T, V T, A T çizeceğim. Dört tane böyle set çizeceğim. Dört tane konum zaman, hız zaman, ivme zaman, konum zaman, hız zaman, ivme zaman çizeceğim. Defterinizi böyle ayarlayın. Hepsini bir arada görebileceğiniz şekilde çizin. Olur mu? Defterin sayfanın yarısındaysanız diğer sayfaya çizin lütfen. Peki. E, elimizde bir konum zaman grafiği var. Şöyle. Burası konum diyelim. Burası da zaman. Şurası sıfır. Bir A cismi için konum zaman grafiğini şöyle çizmişim. Hatta bir B cismi olsun elimizde. B cismi için de konum zaman grafiğini şöyle çizmişim diye düşünelim. Dünyanın en kolay grafiği. Sevgili arkadaşlar, grafikleri nasıl okuruz biz biliyor musunuz? Aslında şöyle yaparız. Deriz ki bağımsız değişken, buradaki zaman eşit miktarlarda değişsin. Eşit miktarlarda farklılaşsın. Ben bu zaman içerisinde eşit miktarlardaki bölümlerde bağımlı değişken ne kadar fazlalaşmış, ne kadar azalmış, ne kadar değişmiş buna bakayım derim. Şimdi şöyle bir grafik için ben hız zaman grafiği çizeceğim. Burası hız, burası zaman olsun. Şurası sıfır. Bakın şöyle bir şey oluyor. Zaman eksenini eşit parçalara bölsem şöyle. T iki T, üç T diye. O zaman T anında cismin konumuna bakıyorum. Şuradaki X. T eşittir sıfır anında yine X. iki T anında yine X. üç T anında yine X. dört T. Ya bu adam X konumunda ve dört T boyunca X konumunda kalmaya devam ediyor. Yani bu adamın hızı sıfır olmalı. Ne kadar süre boyunca? dört T süre boyunca bu adamın hızı sıfır. O zaman A cismi için hız zaman grafiğinin zaman ekseniyle çakışık olması lazım dört T boyunca. A cisminin grafiği bu oldu. Peki B cismi? B cisminin de hızı sıfır. O zaman B için de hız zaman grafiği şu olmalı. Değil mi? Başka bir şey anlatmaz bu bana. Gördünüz mü? Cisim duruyor ve durmaya da devam ediyor anlamına geldi. Peki bu cismin ivme zaman grafiğine bakalım.
İvme zaman. İvme zaman grafiği diyorum ya. Ulan ivme bizim için neydi? İvme bizim için hızdaki değişiklikti değil mi?
Hızdaki değişiklik.
Ama bu cismin hızı değişmiyor ki. T'de bakıyorum hızı sıfır değil mi? iki T'de bakıyorum yine sıfır. üç T'de bakıyorum yine sıfır. dört T'de bakıyorum yine. Değişiklik yok. Değişiklik yoksa ivme zaman grafiği de zaman ekseniyle çakışmış olmalı. A cismi içinde, B cismi içinde. Bu grafikler bana neyi anlatıyor biliyor musunuz? Bu grafikler bana durmayı anlatıyor. Duran cisim. Anlaştık mı? Demek ki konum zaman grafiği bu şekilde zaman e, eksenine paralel oluyorsa ya da şöyle konum eksenine dik durumluysa cisim duruyor ve durmaya devam ediyor demiş oluyorum. Anlat, bunu anlatmış oluyorum. Var mı buraya kadar sıkıntı yaşayan? Yok. Güzel. Siliyorum şunu. Bu kolay ya, bunu çizersiniz. Kolay. Bak konum zaman grafiği şöyle olsa. Artık şunu da sileyim. Diyelim ki A cismi için şöyle bir grafik çizdim. B cismi için de şöyle bir grafik çizdim. Şimdi sevgili kardeşim, burada şöyle düşüneceğim. Biraz önceki grafikte A cismi duruyordu. X konumunda duruyordu ve orada durmaya da devam ediyordu. B cismi de sadece benim seçtiğim o sıfır noktası neresiyse onun eksi tarafındaydı ve orada duruyordu. Orada bekliyordu. Şimdi ne oldu? Bak A cismi benim seçtiğim sistemde konumun pozitif olduğu tarafa doğru gidiyor. Ha, bak zaman ilerledikçe bunun konumu da değişiyor. O zaman aslında bu cisim hareket ediyor ya işte. Değil mi? Artık hareketli bir cisimden bahsediyor. Hmm, güzel. O zaman zaman eksenine eşit parçalara bölsem yine. iki T, üç T, dört T şeklinde. Bu durumda doğrusal bir grafik olduğu için şöyle burası ne kadarsa burası da o kadar olacak, burası da o kadar olacak, burası da o kadar olacak şeklinde bir durum ortaya çıkar. Yani bu doğrusal grafikte zaman eşit miktarda değiştiğinde konum da eşit miktarda değişiyor. Konum zamana eşit demiyorum. Şuradaki T'ler üçer saniye diyelim. Buradaki konum değişimleri de belki beşer metre. Bilmiyorum ama. Belki üç metreye de denk geliyor olabilir. Ama her eşit zaman aralığı değiştiğinde, eşit miktarda zaman geçtiğinde konumdaki değişiklik de eşit oluyor. Bu ne demek? Cisim hep aynı zaman içerisinde aynı miktarda yol alıyor demek. E bu cisim sabit hızla hareket ediyor. Yani hızının sabit olması lazım. Bir. İkincisi, bak bu cisim ne yapıyor? Konumun sıfır olduğu yerden konumun pozitif olduğu yere gidiyor. Yani artı yönde hareket ediyor. Ha güzel. Hız zaman grafiğinin alanı bana yer değiştirmeyi söyleyecekti. O zaman alanın pozitif olması lazım. Değil mi? Ha tamam. Bu durumda cismin hızı sabit olacak ve alanı pozitif olacağı için zaman ekseninin üstünde çizmeliyim. A cisminin grafiği bu oldu. Artık hızı neyse. B cismi için, B cismi bak konumun sıfır olduğu yerden negatif olduğu yere doğru gidiyor. Yani benim için alan negatif olmalı. Yani zaman ekseninin altında kalmalı. Ha, güzel. Peki buradaki zaman değişikliklerinde eşit miktarda zaman değiştiğinde bunun aldığı yollar ya da yer değiştirmeleri de eşit miktarda oluyor mu? Evet oluyor. O zaman B cismi için grafikte şu olmalı. Bununkine V A diyeyim pozitif, bununkine de V B diyeyim negatif değerli olması gerekir. Anlaştık mı burada? Anlaştık. Peki. Şimdi hız zaman grafiğini değerlendirip ivme zamana geçeceğim. O zaman gelin zaman eksenini eşit parçalara böleyim. Şöyle. T eşittir sıfır anında cismin hızı V A. T anında yine V A. iki T anında yine V A. üç T yine V A. V A, V A, V A. E bu adamın hızı değişmemiş. E hız değişimi bölü zaman yazacaktım ben ivmeye. E hızı değişmediğine göre delta V sıfır olmalı. O zaman A cisminin ivmesi sıfırmış. Yani zaman ekseniyle çakışık durumdaymış. E B cismi, B cismi de aynı. B cisminin ivmesi de zaman ekseniyle çakışık durumda olmalı. Hmm, bu hareket hangi hareket?
Dengelenmiş.
Düzgün doğrusal hareket diyorum.
Düzgün doğrusal hareket ne anlatıyor bize biliyor musunuz? Cisim eğer bir doğru üzerinde bir tek yöne doğru, bir tarafa doğru sürekli de aynı büyüklükteki sürat ile hareket ediyorsa o cisim düzgün doğrusal hareket yapıyordur. Fizikteki düzgün ifadesi sevgili kardeşlerim, ileride daha çok çok söyleyeceğim bundan. Düzgün ifadesi kendinden sonra gelen e, şeyleri, kelimeleri şöyle tanımlar. Benden sonra gelen o nicelik değişmeyecek diye tanımlar. Dolayısıyla düzgün doğrusal hareket deyince doğrusal harekette farklılaşma olmuyor. Hep aynı şekilde oluyor diye düşünürüz. Çok yaşa. Tamam mı burası da? Buraya kadar olan bölüm dokuzuncu sınıf müfredatı sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıfta e, ivmeli hareket var ama sadece ivme var mı yok mu? Hızlandı, yavaşladı. İvme varsa hızlanır ya da yavaşlar işte gibi ifadeler vardı. Ama biz artık on birinci sınıf müfredatına geçince ivmeli hareket eden bir cismin ne kadar yol aldığını da hesaplayacağız. İvme zaman grafiğine bakıp konumda ne kadar değişiklik olduğunu da söylemeye çalışacağız. Konum zaman grafiğine bakıp ivmenin ne olduğunu da söylemeye çalışacağız gibi durumlar var. O zaman gelin şurayı sileyim. Şöyle bir grafikle konuşalım. Burası yine konum, şurası da zaman olsun. Cismin grafiği şu olsun. A cismi bu. B cisminin grafiği de şu olsun. Bu arada A ve B cisimleri aynı yerden başlamak zorunda değiller ama ben öylesine rastgele çizdim. Aynı noktadan başlamış gibi çizdim. A cisminin grafiği şuradan yukarıya doğru da olabilir. B cisminin grafiği buradan aşağıya doğru da olabilir. O tamamen rast geldiği için böyle çizmiş oldum. Peki. Şimdi bu cisimlerin hareketleriyle ilgili konuşmaya çalışalım. Grafiklerini tamamlamaya çalışalım. Şurası sıfır. Bir, birinci bilgi. A cismi ne yapıyor? Pozitif yöne gidiyor. O zaman A cisminin hız zaman grafiği zaman ekseninin üstünde olacak. Bir. İkincisi, gelin zaman eksenini eşit parçalara bölelim.
T, iki T, üç T, dört T diye. O zaman sıfırdan T'ye kadar bu A cismi şu kadar yol alıyor. Değil mi? T'den iki T'ye kadar şu miktarda yol alıyor. iki T'den üç T'ye kadar bu miktarda yol alıyor. üç T'den dört T'ye kadar bu miktar. Ana gittikçe bak bu ne yapıyor? Gittikçe aynı miktarda süre geçmesine rağmen daha fazla, daha fazla, daha fazla yer değiştirme yapıyor. Bu ancak hızlanarak olur. Değil mi? Birim süredeki yer değiştirmesi büyüdüğüne göre bu cisim hızlanıyor olmalı. E peki birinci bilgi pozitif yöne gidiyor olmasıydı. Dolayısıyla grafik zaman ekseninin üstünde olacak. İkinci bilgi cismin hızının değerinin büyümesi lazım. Yani zaman üzerinde ilerledikçe cismin grafiğinin hız ekseninde daha büyük değerleri göstermesini bekliyorum. Değil mi? Ve şunu söyleyeyim. V sıfır eşittir sıfır olsun. Başlangıçta hızı sıfır olsun. O zaman şöyle bir şey çizelim. Bu A cismi için. Artı yöne gidiyor ve hızlanıyor. Tamam.
Ama sabit mi oluyor?
B cismi için söyleyeceğim onu. Şu olması lazım. Tamam. Peki, peki, peki. Bunların ivmelerini düşünsek. Bak, zaman eksenini eşit parçalara böldüğümde hızdaki değişim hep aynı miktarda oluyor. Görüyor musun? O zaman demek ki ivmesi şöyle sabit olmalı A cisminin. Niye üstte çizdim? Çünkü hızı pozitif değişiyor. Yani bunun alanı zaman ekseninin üstünde kalmalı. B cismi için de şu olması lazım. Grafik demiş oldum. Gördünüz mü? Ha sen diyebilirsin ki hocam bunun böyle doğru şeklinde olduğunu nereden bildik? Bizim müfredatımız burayla sınırlı. Eğer şu ikinci derece bir fonksiyon ise bu birinci derece fonksiyon olmalı. Bu sıfır derece fonksiyon olmalı. Ama dersen ki hocam bu x eşittir t kare değil de x eşittir t küp fonksiyonuysa, sıfırdan itibaren böyle çizilmişse, o zaman bu v eşittir t kare fonksiyonuna denk gelir. Yani parabol olur. Bu a eşittir t, yani doğrusal fonksiyon olur. O bizim müfredatımızda değil. Tamam.
Yani eşit zaman aralıklarındaki artışı aynı değil mi şurada?
Neyin artışı?
Gittiği mesafenin artışı.
Eğim artışı.
Evet. Benim aynı.
Eğim artışı. Eğim artışı aynı. Eşit zaman aralığında eğim aynı miktarda büyüyor.
Aynı onu demeye çalışıyorum.
Anlaştık burada da. Değil mi? Güzel. Bu hangi hareket peki?
Evet, düzgün hızlanan doğrusal hareket. Tamam. Bir tane daha hareket kaldı. Kaçta çıkıyorsunuz? elli beşte mi çıkıyorsunuz? O zaman haydi. O son grafiği de sonra çizeyim. Haydi kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Haydi görüşürüz.